Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan GTA Vice ile karşınızdayız. Bugün ne oynayacağız biliyor musunuz? Çok güzel görevler oynayacağız. Bugün çok güzel şeyler yapacağız, merak etmeyin. Bu arada arkadaşlar beğenip abone olmayı falan filan unutmayın. Abone zaten olduysanız da beğenin bir. Ben hemen videodan önce bir girdim. Etrafı bir gezdim. Neler yapabiliriz, ne edebiliriz diye. Bugün karar verdik ki basım evinin görevlerini yapacağız. Basım evinde para basacağız baba. Hemen bakalım. Ne diyecekler oğlum burada, merak ettim şu an bak. Çok hızlı bir giriş olmadım daha ilk saniyelerden bak videodayız direkt.
Mr. Vercetti?
Tommy seninle uğraşılmaz bunu yani bir saat dinlenmez. 9 dolar olur ya bu. Ben 9 direkt öderim yani ben buna. Oğlum zaten Kaufman bizim taksi değil mi ya? Biz niye para ödüyoruz buna? Ödedik mi lan? Gerçekten de ödedik oğlum. Kent Paul. O gelmişken keşke paramızı alsaydık. Hemen hemen telif yemeden değiş. Taksi var mı gene lan? Keşke olsaymış ya tüh. Hemen bakalım bir araba var mı? Hadi oğlum, hadi oğlum. Ah, Supra geliyor. Hop atla bakayım. Hadi oğlum, hadi lan. Tommy çok yavaş bindin bugün ya. Keşke bunun ön kaldırma olsaymış lan. Garip olurmuş. Hani Dominic Toretto ön kaldırıyor ya, onun gibi düşündüm ya. Hop şöyle aradan tamamdır, devam. Nereye gideceğiz? Limana mı gidecektik lan biz? Nereye gideceğiz unuttum ki. Diğer şehirdeki liman. Tabii efendim. Bak polis önüme sen kırdın yalnız, ben kırmadım. Neyse polis peşimizi bırakır herhalde ya. Bırakır bırakır. Bırakmak zorunda. Bırakmak zorunda. Esasen gelmişken buradan da bizim dükkanın parasını alabiliriz ama ne gerek var baba, bas gitsin ya. Hop hop şöyle. Keşke sıkmasaydık lan, polis peşimizden giderdi. Bak. Araba nasıl devrildin öyle. Motora bir çarpalım. Bas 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 Tommy. Hadi oğlum Tommy, hadi yetişelim lan. Keşke taksi olsa taksiye 90 dolar versek ve gitsek lan. Şimdi ben bu liman görevini hayal meyal hatırlıyorum. Teknede adamlar oluyor. Biz teknedeki adamları falan indiriyor herhalde. Hop geldik. Kes lan. Burada bir şey var lan sanki. Lan beni gördüler mi? Ben ne olduğunu anlamadım ki. Şu canı alayım bari buradan gelmişken. Biz Allah'a şükür hiçbir şeyden korkmak. Keşke ateş etmeseymişik lan. Ateş etmek bak biz sıkıntıya soktuk. Bekle, güzel bir silah seçemedim daha lan.
Bir Uzi yok mu ya? Oğlum nereye gideceğim ben ya? Hop. Buradan gidiş yokmuş lan tüh. Ama çıkış varmış lan. Burnumu kaşıyorum. Hop tamamdır, devam. Bekleyin oğlum. Bu sirenler çaldı demek ya. Yanlış adama bulaştınız. Bak bak öldürecekti beni. Lan durun. Tamamdır, girdik buraya.
Who are you? Oh, I know the face, know the face. Oh, I talk, I talk.
Tabi efendim.
You know how many steroids we take, punk?
Atla buradan Tommy. Tom buradan atlayınca ölme sakın Tommy. Sonunda ya, siren başıma ağrıtmış da. Lan kaçta can yeleği varmış. Keşke alsaydık gelmişken lan. Polisler bize yetişemez. Mümkünatı yok baba. Bas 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 hop. Şu aradan. Oğlum bir kastı mı orada, bir drop mu girdi ya? Bazen bilgisayarım nedense böyle ani FPS kayıpları yaşıyor. Hop şöyle şunu da ezelim. Hop tamamdır. Buradan dön. Kusursuz bir dönüş. Olacaktı ki olamadı oğlum tüh. Hop basım evine. Lan yol verin lan darali düt düt. Yetiştirdik mi bilgilerimizi basım evine? Tamamdır. Bunu hallettik. Hadi oğlum görev. Basım evi görevi hadi gel. Bekliyorum. Geldi. Hop devam. Lan Lens.
All right, the courier's moving the plate from the docks today.
Lan Lens.
I'm gonna go intercept them, grab the plate.
Vay kahpe Lens. Hemen sarıya gideceğiz ilk başta galiba. İlk başta sarıya mı gideceğiz, mora mı gideceğiz lan? Bakalım. Sarı burada. He o tekne lan. Helikopterle gidiyor rıhtıma. Biz rıhtıma gitmeliyiz şu an. Biz sahte kalıp kuryesi rıhtıma ilerliyor. Her an gelebilir. Biz rıhtıma gidelim basalım. Helikopterle gelecek o. Bizde şu an roketler var. Ben videodan önce bir hile yazmıştım yani. Roketlerle pıt pıt indirdik yani ha. Buradan bir can yeleğimi alayım bari lan. Bas bas bas. Bakalım ne durumda. İyi gelmiş lan.
Şimdi buzdan dümdüz basalım. Hop lan burayı almamışız biz daha. Gelmişken alabiliyoruz mu şu an? Görev sırasında alamıyormuşuz lan. Lan bu kadınların görevi. Bunlar sıkıntı. Oo işte bu kadar sıkıntı dediğim gibi. Kadınlar bu arada oyundaki en iyi nişancılar. Bakın mesela şu an biz ölmüş olabiliriz. Mesela gerçekten en zor görev bu diye geçiyor benim bildiğim. Bakın öldük ya biz burada. Allah'tan hile yazıyoruz ha, yoksa faka basardık yani. Lan nasıl ölmediniz, roketler yediniz. Hadi lan bir tık daha yukarı lan. Bende roketler var yalnız. Hop. Lan ananı bacını sikim, ben onu direkt patlatacağım zannetmiştim ya, tüh. Neyse görevin olduğunu öğrendik. Hemen gelmişken bari şu rıhtımı alayım lan. Orada biraz eşeklik yaptık ya. Tabi biliyorum bu ikisinden birinin görevini yapınca burada bizim oluyor. Tabi geç Tommy geç. Hemen. Hileyle oynuyoruz zaten, hiç uğraşmaya gerek yok. Buradan atla. Bu komik oldu lan bu Tommy. Ne gidebiliyoruz ne gelebiliyoruz. Hayat işte bu kadar saçma Joe. Hay taksi. Aa telefon geldi bakalım.
Tommy. Sonny.
Obviously you are suffering from hearing problems, so I'll try again. Where's the goddamn money? Where's the goddamn stuff? And where's my cut of your new action? You're making an idiot out of me, Tommy, and I'm not laughing yet.
Sony bizden pay istiyor. Sony. Çok gevezelik yapma deşerim.
Gracias, pero no thanks, man.
Bastan taksi bastan. Bizi basım evine götür, yanlış yere götürtme.
You gotta listen to this one, man.
Tabi efendim. Bizim arabamız yok. Az koşarak mı gideyim oyun ya? Şu motora gidelim bari.
Get out of the way!
Şimdi gerçekten size diyorum, oyundaki en tehlikeli nişancılar o kadınlar. Düşme lan, o motor oynarken bir kere de düşme ya. Oyundaki en tehlikeliler o kadınlar. Harbi en iyi nişancılar yani, onlar biraz sıkıntı. O yüzden hangi ile yazsak? Nutter Tools yazalım. Şu aradan geçelim. De basalım gidelim. Bakın ön kaldıra kaldıra.
Orada yani üstlerine bazuka attım, ona rağmen ölmediler. İşte hayat bu kadar saçma yani. Orada harbiden bir dengesizlik vardı. Dur yavaşla, şuradan yeleği al. 150 yaptık ya. 150 yapmamız size bir şey değil mi? Çok iyi oldu canları falan. Hop hop şöyle bas bas lan. Ben tersaneye ziyarete geldim ya. Bendik bir şey yok. Lan bak. Çok güçlü ya. Baksana oradan beni düşürdü. Bak. Lan ilerleyemiyoruz ki anasını satayım. Lan hadi biraz daha. Heh, tamamdır. Benim o aradan vurmam lazım. Bak oyun. Yalan. Nereye kaçıyor bu? Ben şimdi bunu kovalayacağım galiba. Lan oğlum yanlış yerden Tommy. Hadi oğlum Tommy lan, görev bitecek lan. De ben bunu kovalayacağım mı? Ne yapacağım hiç fikrim yok. Ben galiba bunun durmasını sağlayacağım. Tommy. Lan koş lan Tommy lan. Lan koş avradını Tommy lan. Hoppa. Lan ne oldu? Polis bizi busted yaptı ya kesin. Biz burada gittik ya. Leave me alone yazmak zorundaydım ben. Yoksa yani görev faka bastı. Bakın yani ne kadar ileri gitti yani. Benim şu an harbi basmam lazım. Ön kaldıra kaldıra basmam lazım. Lan Tommy yavaşla. Ananı. Bana oyun Big Mac yazmak için bana bir sebep ver ya. Hop şu aradan. Lan dur. <laughs> Lan. Dünyanın en kötü motor kullanan adam mıyım ben, neyim ya? Hemen hemen şu arabaya bin. Görev bitti zaten ya kesin. Baksana şuna ne kadar fark yedik. Anasını satayım böyle olmaz ya. Bir insan bu kadar kötü motor kullanamaz. Bak hala hala süremiyoruz. Oğlum yağmur da yağdı ki. Hiç sürülmüyor. Hadi oğlum Tommy. Tommy biz basıyoruz ama biz galiba bu saatten sonra faka bastık bile ya. Hı, sonunda yetiştik mi? Aynen. Şimdi biz bunu durduracağız mı? Ne edeceğiz oyun? Biraz basalım, yanına bir gidelim. Oğlum çok hızlı gidiyor arabası da ya.
Daha vurmuyorum bakın. Heh, tamamdır, buraya geldi. Biz takip ettik bunu he. Lan benim bunu indirmem lazım. Şimdi hatırladım görevi. Anan. Lan benim onu indirmem lazımdı. Ben görevi yaptıktan sonra tam o giriş kısmını dedim. Lan ne yapacağız acaba bu dedim. Onu indireceğimi öyle hatırladım arkadaşlar. Ben o seviyeye gelip tekrardan geliyorum. Oğlum biz mal mıyız öyle oynadık ya. Hop tekrardan geldim. Az önce orayı yaptık ve ardından tekrardan polis peşimize düştü. Şu an bir kovalamadayız. Bu sefer onu ulaşmadan, oraya gitmeden kekleyeceğiz baba. Merak etmeyin. Niye böyle yaptın lan? Manyak mısın? Bak. Oo, bunu beklemiyordum. Allah'tan motordayım. Oğlum böyle de galiba sıkamıyorum. Bak önüme kırdın. Hop şunu indireceğim ya bu sefer, tamamdır. Bing bang yazarım gene indiririm yani oyun. Hiç merak etme yani. Mesela mermi bitti ya. Hiç endişeye gerek yok. Aa o mermi. Lan 150 mermi nereden geldi bana ya? Allah Allah. Hemen bas bas bas. Oğlum kaçma lan. Hop patla bakayım sen bir. Patla lan. Lan patla lan. Lan ippiler yardım edin lan. Küçük ITT'ye giremiyorlar. Yok lan giriyorlarmış. Hop şunu al hemen. Gang. Polis beni direkt burada enseleyecekti. O yüzden direkt Leave me alone yazmak zorundaydım. Hop hop. Bu arabanın da en sevdiğim yanı şu süspansiyonlar. Güç KTT özel bu arabalar. Hop hadi oğlum. Tamamdır. Basım evinin görevleri de bitiyor mu? Yok, bir tane daha var galiba. Hop basım evi tamamlanmış lan. Ben bir tane daha görev bekliyordum bu arada. 8000'li iyi veriyormuş o. Malibu'dan sonra galiba en fazla veren burası.
What hardware we got?
Hop görev tamamlandı tabii efendim. Hemen üst kata gidip çelik yelek alalım. Çelik yeleği bilmeyenler de öğrensin şu üst katta.
You did what?
Şimdi bir de rıhtımı yapacağız. Ardından galiba Lens Vance ana görevlerimiz tekrardan gelecek.
Zaten yani başka görev kalmadı oyun. Bak. Buraları yaptım. Buraları yaptım. Bir de rıhtımı yaparım şimdi. Aa, telefon geldi.
Hey, Mario.
Tommy, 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 I had Sonny on the phone, okay? Are you with me? I don't know about you, but there's something about a man threatening to murder my family which really scares the crap out of me. What are you gonna do?
Ken, take it easy.
I am calm. Calm as a man can be when he's fearing for his life.
Stay off the idiot fuel and look after yourself. No one's gonna take us out.
Bu Ken bizim
I'll see you later.
I am calm.
muhasebeci olan.
Don't I sound calm?
Ölümden korkuyormuş Sony yüzünden.
Must be impending death which is doing this to my voice.
Bakalım görev geldi mi? Bizim illa rıhtımı yapmamız şart galiba. Ben bir de rıhtımı yapayım. Tahminime göre yakında ana görevler damlar. Ana görev zaten artık tahminime göre bir tane son final görevi olacak. Hop basalım şuradan. Oğlum dikkat edin lan. Hop süspansiyonumuzu da sonuna kadar kullanmıyoruz mu lan? Motor varken araba süren de ne bileyim ya. Hop şöyle. Hop. Bir an polis peşimde zannettim, öyle bir önüme kırdı ki. Hop tamamdır, bas bas bas. Hop hop. Tabi efendim. Şimdi gidelim. Hop şu aradan girer miyiz? Girdik. Zaten yeleğimiz var. Hop. Atla, tamamdır. Şimdi size rıhtımın görevlerini anlatacağım. Hop hop şöyle. Bir defa tekneyle mesela o şeritlerden geçme görevi yapıyorsun. Hop. Ana an düşüp öldüm zannettim bir an, komik oldu. Bin. İşte bu checkpointlerden geçiyoruz. Bu kadar basit. Süre dolana kadar vaktimiz var. Bir de sıkıntı şu. Hop hop. Yani görev mesela bir defa yapıyorsun ya. Oğlum ben galiba yapamayacağım ya. Tekneyi kullanmak biraz zor geldi niyeyse şu an. Tekneyi kullanmak bayağı zor geldi niyeyse lan. Ama 2 dakikada da yaparız herhalde ya. O kadar oyun oynadık yani. Baksana tekneyi kullanmak yani. Oğlum biz ne yapıyoruz şu an anlamadım ya. Bas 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 Tommy bas lan bu görevde. Faka bastı demesinler lan bize Tommy. Hop. Bakın buradan geçemedik galiba. Hop. Bakın geçemedik. Yani şu an bu ne demek biliyor musunuz? Faka bastık demek yani. Hop hop hadi oğlum. Hadi oğlum Tommy ya. Tommy 1,5 dakikamız kaldı. Oğlum hadi lan Tommy. Tamam dur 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 dön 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 dön.
Hop. Tommy hadi bas lan biraz daha. Bekle buradan buradan. Böyle bas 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 Tommy bas Tommy bas. Tamamdır. Tommy yavaş, Tommy yavaş. Hop hop şuradan Tommy. Hop lan Tommy. Tommy ne yaptın Tommy? İlkinden mi atlatacak lan bizi? Yok, ilkinden atlatmadı Allah'tan. Tommy hadi Tommy, bu sefer yaptın. Hop hadi lan Tommy. Lan avradını bacını ya. Bu görevi nasıl yapamaz bir insan? Allah'ım bugün çok beceriksizim. Allah'ım bu ne? Gözüm. Bu sefer oldun lan. Hadi lan, hadi lan Tommy. Lan gene mi yanından geçtik? Beni utancımla baş başa bırakın arkadaşlar. Ben bu görevi yapıp geliyorum. Yoksa ben utançtan ölürüm. Bakın daha geçemedik. Burayı geçemedik. Atlama yerini. Hadi lan hadi sen sağdan. Ben kırpıp geliyorum burayı. Tak. Hop ilk atlayışımızı yapıyoruz şu an. Hadi oğlum ikinci atlayışta. Hadi lan ikinci atlayış, ikinci atlayış. Az önce burayı nasıl yapamadık? Hadi üçüncü atlayışta gelir mi? Hadi Tommy, hadi Tommy, hadi Tommy. Hop sonunda burayı hallettik. Şimdi kaldı 999 tane. Hadi bakayım Tommy. Tommy yavaş gidelim. Acele etmeyelim. Daha 1,5 dakikamız var Tommy. Görevi 50 kere oynasak gene yapamazdık gibime geliyor da. Şans mıdır artık nedir? Yaptık hadi bakalım. Biz ilk başlarda fark ettiyseniz ilk 3. o görevde falan 3. bölümde tekrardan buna benzer bir görev yapmıştık. O görevde de zorlanmıştık anasını satayım. Tekne sürmek çok zor geliyor niyeyse. Hop tamam. Aslında tekne sürmek zor değil. Sadece arabası çok sürdüm ya. Teknenin daha o şeyine alışamadım. Buradan kusursuz bir dönüş mü? Tabii efendim. 50 saniyemiz var. İnşallah yetişirik herhalde. Hop tamamdır. Bak. Tabii ya, bir şey kızmayacağım efendim, kızmayacağım. Hadi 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 al onu. Tamamdır. 40 saniyede yapacağız. Oğlum millet bu görevden para kasıyor. Biz daha görevi bitiremiyoruz. Bu görevde para kasma taktiği de işte 6-7 defa yapıyorsun. Öyle. Ama zor oluyor yani, mesela hava daha mesela şeyli oluyor, yağmurlu oluyor falan oluyor filan oluyor. Sisli oluyor. Mesela çok iyi oynadığımızı düşünüyorum ama mesela 10 saniye kaldı galiba, yani yaptık lan. Yapamayacağız zannettim bir ana. Normal sürdüm.
Tersaneyi de tamamladık. Hop. Tabii efendim. Günlük 2000. Tamamdır. Hop. Şimdi görev bitti değil mi? Tersane görevi. Ama işte bitmiyor. Mesela gidip şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bilgiyi vereyim. Tersanenin görevlerine devam edebiliyorsunuz. Oğlum nasıl oldu lan bu? Tommy? Tommy yüzüyor musun? Ne oldu Tommy? Hop, ben bundan bir şort çekerim ya. Tersanenin görevlerine devam edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakayım haritada bir şeyler açıldı mı? Hiçbir şey açılmadı. Lance sabahtan belli bize laf ediyor. Bizim bir eve gidelim bakalım, bizim malikanede durumlar var mı? Bizim malikanede neler olmuş? Hop, bizim malikaneye de bu arabayla şimdi basa basa gideriz baba, basa basa.
Take a vacation.
Hop hop. Diğer arabalarla gitsen 10 saat sürerdi ama bu arabalarla basıyorsun baba. Diğer şehirde böyle arabalar yok. Harbi diğer şehirdeki arabalar biraz berbat. Hop, buradan direkt gidelim. Hop, polise ezdik yanlışlıkla da bir şey olmaz ya. Şuraya gelmişken ben buradan da bir 10.000 alayım. 10.000 hop. Polis dur. Polis dur. Polis dur, öldürürüm. Mecburen leave me alone yazdık. Çünkü arabanın yanındayken direkt bağımsız oluyor ya, o biraz sıkıntı. Buradan uçar mı? Uçar mı buradan? Uçmadı. Uçmadı, uçmadı, uçmadı. SAVC yazdım. Orada video biterdi ama bitirmeyeceğim. Bitirmeyeceğim arkadaşlar. Ben o malikaneye gideceğim. Ben o malikanede neler oluyor öğrenmeliyim. Taksi maksi yok mu ya? Keşke şu an taksi çağırabilsem. Vallahi çağırabilsem çağırırım. Hop, şu an malikaneye gidiyorum. Malikaneye gidince ben videoyu... Şu an malikaneye gidiyorum. Malikaneye gidince ben videoyu tekrardan açıyorum. Lan bu nasıl bir sürüş? Hop, malikaneye tekrardan geldim arkadaşlar. Malikanede bakalım görev mörev yok. Galiba görevler yakında gelir herhalde diyor umut ediyorum. Çünkü daha sona gelmedik baba, sona gelmedik. Yan görevleri yaptık daha. Hemen buradan save alıyorum arkadaşlar. Paramız da bu arada 333 oldu ya, o biraz komik geldi neyse. Arkadaşlar buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Herkese bir o seven baba.
Lan Cengo. Bak göreceksin, bu memleketin abisi biz olacağız.
Olak oğlum, ne bedeller ödemişik. Bizden iyisinin amına koyayım.